Hazırlanıyoruz, çıkacağız. Kapalı çarşıya Eminönü'ne gideceğiz. İplik alacağız ve bazı şifa bitkileri. Pek fazla şey çekmeyeceğim. Şüpheci gözükmemek için takıntılı veya sonra balkonda oturacağım geldikten sonra. O zaman yapılan stalkingleri izleyin. Çıkış ilanımızı verdik. Evet, gündüz kumpas kuruyoruz dışarı çıkartmak için, bunu söylemek için. Eskilerdendi o umut. Hadi ben dışarıda bekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kedicik. Su mu içiyorum? Lezzetli mi klorlu su? Ne yazmışlar bak buraya. Yıkan kodum seni diyor. Yıkan ne lan? İlaçlayıp giriş önüne serme yöntemi devam ediyor. Birkaç çıkışta <clears throat> yaşadık fakat onlar her zaman orada be. E, uçan maymun değildir belki. Dayatıyoruz.
Seferini yapacak gemi hareket etmiştir.
Gerçi tek bir hayvana döndük be. Yok, kedileri çekmek istedim. Cami kedilerini. Kıble kedilerini. Adam kovuyor diye üstüne üstüne gidiyorlar adam. Evet, motor yeridir. Geçen geldiğimizde yoktu bunlar. Yeni dayatma. Evet. Temiz gözüküyor. Gelirken uçuşan dandırları gördük. Ee, eskiden burası sinek kaynıyordu. Ee, besbelli tekrar dayatmak istiyorlar. Kokluyor. İplik yiyecek.
Burada süs hayvanı gezdiriyor. Elini ağzına sokup bunu çıkardı. Hayvan onu yemiş. Ve çevrede sözde mamalar denen zıkkımlar görüyoruz. Serpilmiş. İllaki dayatacaklar be. Besleme yeridir. Elini hayvanın, gör be. Elini hayvanın ağzına soktu. Şimdi o elle gidip ürünlere dokunacaktır. Milletin alacağı. Ve onları dökenler bu hayvan gezdirenlerdir. Kesinlikle. Tesadüftür değil mi? İtalyanca konuşuyorlar.
Evet.
Köpeğiyle dünya turuna çıkmış.
Aa.
Bir de türbanlı, çarşaflı var yanında.
Sayın.
Evet, iskeleye de yanaşıyoruz yani. Dayanamadılar, bekleyemediler. Nereli olduklarını tahmin edeyim. Pakistanlıdır onlar. <laughs> Çıkmamı bekliyorlar. Var mı öyle bir şey?
Var mı ablam bunlardan almak?
O köpekli türbanlı fare yuvası. Çünkü buraya simit şeyleri dökmüşler. Fareye geldi. Bakın giriş bile döşemiş oraya. Gördünüz mü siz de? Fare var içinde. Yuvası var. Hayret, o kadar hayvan kaynıyor burada. Fare besliyorlar ve bak simit şeyleri dökmüş. Bu simitçi herhalde.
Nerede?
Yok, içinde saklanıyor.
Alıyor ben onu.
Çıksın, yakalayacağım kameraya. Tamam hadi gel, minibüs geliyor.
Kaymakamlığın oradaki duvardan dört tane devasa kap köküne kadar suyla dolu. Fakat tek hayvan yok. Neden? Çünkü okullar tatil. Biz minibüsten inerken bunlar var mıydı? Görmedim bunları inerken. Nasıl ışınlandı bunlar be? İki tane yeni hayvan sahibi. E biz içeri girerken aşağı o kadar da görebildik. E, içeri girdik, pencereden bakarken bir tane tırmanıyor. O da yeni. Merdivenden yukarı buraya bakarak gözlüklü, hepsi akademisyen. Evet, sen balkona çıktın. Servislerin birinin kalkacağı tuttu. Bu okul servisi hala devam ediyor. Evet, bu sefer gözüne sokarak değil, sen indikten sonra, parka girdikten sonra ışınlandılar. Eskileri gibi önünü kesme yok. Anında bir tane merdivenden yukarı. Hiçbirini daha önce görmedik. Yeni. Evet, git sen ağız dalaşına. Burada gezdirme falan diye. Ben e, doktorum. E, e, git tedavi gör falan cevaplarını gaza getirmek için. Sinir uçlarıyla oynamak için. Ondan sonra ben kabul edeceğim bunların beni ameliyat etmesi. <laughs> Çok bilirsiniz ne? Ölürsem bu e, ayrım için e, cehennem ateşinde yanacaksınız. İstediklerini kurtarabiliyorlar yani. Medyalarda görüyoruz. Ben eski ünlü kanseri yendim. Bok dağıtmaya devam. Ve ben e, gittikten sonra kimse görmüş müdür balkonda hiç zannetmiyorum. Bunu söyledikten sonra fırlama yapar mı? Kesinlikle. Ben öyle kedisini göndererek bu balkona burnunu uzatır. Kedi oynatma zamanı. Illuminati kaçacak. Tıkırtısını duyduk. Burnunu uzatıyor.
Kedim şiiri. Yol boyu bazen bu tesadüfler, hiçbir şey çekmedim bile. <laughs> Neler neler düşündürüyor insana be. Ama sepeti geçirdik. Çok acele gitti, yakalayamadım. Çay bekliyoruz, o yüzden buradayım. Oruç tutmuyorum, hastayız. Hastayız, sürekli sinir uçlarına oynayıp azdırmak için tezgahlar. Davacım muhteşem sesli köpeğiyle desibelli fırladı. Mahkemelerinde sürünmeme ve hastanelerde sürünmeme neden olan bir uçan maymun daha. Öztürk adından bahsettik dün, şaşmaz. Tek eskiden yaptığın gibi iftar sofrasının oraya sıçtır. Toksoplazma ve P K K gri yapışık ikizin geldi. Şurada karşıda. O doksanla damladı. Çok seven de şu takım elbiseli yakalayamadım. Emir ver opera çeksin. Müthiş uzaylı sesi tekrar duyalım. Eskilere dönmeyelim Yusuf. Evet, oturacak başka yer yok. Oraya oturuyoruz. Ne diyebilirim ki? Millet seyretse kanalımı saltanatı bitmiştir. Daha hepsi zaten razı olmuş. Boş verme Yusuf, hepsi tesadüf yersen. O eskilerde kaldı. Millete kurulan tezgaha bak ben. Ee, biz avukatlar barosu birliği zoonoz savunuyoruz. Ee, sağlıkçılarız, zoonoz savunuyoruz. Eğitmenleriz, zoonoz savunuyoruz. Ee, emniyet e, savunuyoruz. Ee, silahlı kuvvetler savunuyoruz. Jandarma savunuyoruz. Yok yok anasını satayım. Ee, belediye savunuyoruz. Vali, kaymakamlık ne varsa. Ve bu millet kuzu kuzu razı. O basamaklardan e, milletvekili falan e, meclise giriyoruz. E, hayvanları savunuyoruz. Zoonoz savunuyoruz. Hepinizi aşılayacağız. Üniversite mezunuyuz. E, zoonoz savunacağız. Zoonoz nedir bilmiyoruz bile.
<laughs> Öğrenmedik. Bizim için Yunanca. Toz sineklerden dolan dolana. Hiç rahat oturmadık. Ve sinir uçlarıyla oynuyor. Evet, görünüşe göre başka hareket göstermiyoruz. Sadece eve gelirken ve pencereden bakarken. Hmm, tesadüfen. Bir tane daha buradan inerek parktan hayvanları yeni bir surat gösteriyoruz. Genç yaştan. Ay, köpek mıknatısı parka bak. Köpek gezdirenlerin mıknatısı. Başka yeri yok. Belediye başkanını kim takar? Burada yöneten başkan. Sadece burada değil. Kurt köpekliği de geçiriyoruz. Onun da sırası gelmiştir. Eski eski şeyleri unut Yusuf, eskilere başlıyoruz. Biri git biri gel. O geri dönüyoruz. Orayı koklayacağı tut. <laughs> Suratıma suratıma bakıyor. Evet, çıkar telefonunu, kayıt yap. <laughs> Besbelli sabah bir böyle soktu soktu ve... Evet, çayımız bitti, devam. Neden? <laughs> Çünkü dedim bu kadardı. Ben eve girince o tıkırtımı duydu, gönderdi. Anında beş dakika sonra. Güç gösterisi için. Böyle nöbetçi, zonoz saçan, sinir uçlarıyla oynayan seri katil bu hayvan sahiplerinin tümü. Ve bunu bilmiş olun, bütün bu sokak hayvanları bunlar tarafından eğitilip sokağa atılmıştır. Çiftliklerde falan. Burada hayvansever falan filan yok. Burada terörizm var. Bunu böylece bilmiş olun. Terörizm ve bok deccali. Evet, iki üç dakika geçmeden bir tane daha gönderiyoruz. Turnikeye bu sefer. Çek takıntılı gözük. <laughs> Neler neler gördük be. Ta Tayland'dan Çin falan gelenleri gördük burada. O vapurdakini de görmüş gibiyim. Daha önce söyledim. Sonra belki tekrar görürüz. Bir gördüğüm suratı unutmam. Ya buralarda gördüm ya da medyadan. Tanıdık biri var. Uzaktan kendini gösteren de e, ve kucağına aldığı davacı, kumpas kuran, e, mahkeme verme neden olan onunla sohbetleşiyor. Onu da ilk görüyorum galiba. Seni buraya süren e, bunun emriyle odur. Evet, hayvanın sesi de başladı. Sadece birkaç kez bu sefer. E, saatlerce değil. Hem de sesi böyle ondan bire indirilmiş kadar. Great Habriye and Hails of Romulus. Six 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 Rise the Beast. İnandım inat çayımı burada bitireceğim. Video biraz kısa oldu, dolduralım. Turna beni test ediyor. Bu şeyler eskilerde bırak, yoksa böyle evinin önünü boka boğarız. Tehdit bu. Malzememiz çok, taraftarlarımız çok. Hiç görmediğim suratlar tekrar. En az altı yedi tane. Dahası var, ordu nöbette. Uyarıyorum, son sefer yaptıkları sadece denemeydi. E, salgın var, herkes karantinaya. Hayvanları hariç. Bilo, bilo, bilo. Ben de diyorum ki ayeti, sureyi dinlemiş biri olarak elinizi ardına koymayın be. Taraftarlarını çağır diye sesleniyor. Allah'tan korkunuz yok besbelli, elinizi ardınıza koymayın. O kısık sesi tekrar bulduk. Nerede? Apartmanımızın önünde. Yok ya, karşıdanmış. Orada hala anlaşma yapıyorlar. İkili. Bu sesi daha da kıstı be. <laughs> O kapalı çarşıdaki hayvanın yediği şey neydi be? Bunlar her şey yer be. E, kaç tane videosu var. Tampon bile yiyorlar. Torun ikiye doymuyor. Yarım saati geçti. E, seni şüpheci göstereceğiz.
E, o e, cadının daha önce kurduğu kumpasları göreceksiniz evinin önünde. Ben çıkıp gaza gelince anında polisler köşede hazır bekliyorlar. Ne yapsınlar fakirler ya, maaş yetmiyor. Size söyleyeyim, bu ülkeden tonlarca uyuşturucu geçiyor, göz yumuyorlar, alıyorlar. Ve bunu da iddia ediyorum, bütün bu kaçak göçmenler, usulüne göre olmayanlar uyuşturucu sokmuşlardır. Ve sohbet uzun ve so <laughs> nenesi yaşında kadınla iyi anlaşıyor. Emir aldığı belli. Emirleri aldık gidiyoruz. Bu hala devam ediyor. Yok, onun da işi bitti. O da gidiyor. Ayrı ayrı gidiyorlar. Bu şifa çayı ve gezim ağrılarımı bitirdi neredeyse. Yok, ağrım yok. Ben istediğim kadar oynatıyorum. Allah şifa verecektir inşallah. Operasyon bitti mi? Kalkabilir miyim? Polisi geçiriyoruz. Gelmeden önce bitti. Kurt köpekliği sıçtırdı mı oraya? Neden geri döndü ben? Çık bak. Şüpheci gözük. Gündüz e, sabah vakti burada yapan gibi. Çık bak be. Çünkü dediği gibi eskiden yaptıkları boklar tonlaca eskide kaldı. Yoktur yani. Eskisi gibi şehir boyu da yok. Tüm kaldırımlarda, yollarda. Kapatıyoruz. İyi akşamlar, iyi iftarlar.